Selam. Bilin bakalım nereye gidiyorum. YouTube İçerik Üreticileri Topluluğu Kadınlar Günü'ne özel bizlere bir davet gönderdi arkadaşlar. Şimdi oraya gidiyoruz. Tüm kadınlar bir arada olacağız. Sizi de orada bazı kişilerle tanıştıracağım. Hadi bakalım şimdi yola çıkalım.
Sağa dönün. Ardından hedefiniz solda kalacak.
Beni mi bekliyorsunuz aşk Tom? Evet. Şimdi yirmi altıncı kata çıkalım bakalım bizi neler bekliyor. Merakla bekliyorum.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the
Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz gibi She is YouTube aslında bizim YouTube Türkiye olarak gerçekleştirdiğimiz en değerli projelerimizden bir tanesi. Kadın içerik üreticilerini bir araya getirdiğimiz e, özel bir topluluğumuz. E, bu topluluğun tam tabii ki de en önemli parçaları sizsiniz. E, her etkinlikte gelip hem düşüncelerinizi, feedbacklerinizi paylaşıyorsunuz, hem projelerinizi bizimle paylaşıyorsunuz, hem de tabii ki YouTube'a bağlılığınızı, içe, e, ürettiğiniz içeriklerle her zaman devam ettiriyorsunuz. Bu bizim için çok çok önemli. Bugün hem YouTube içerik üreticileri, Shorts içerik üreticileri, müzik partnerlerimiz, müzik label şirketlerimiz, ajanslarımız, birlikte çalıştığımız birçok değerli iş ortağımız var. Ee, bu güzel etkinliği tabii ki de bugün çok tatlı bir işbirliği ortağımızla Sinos Kozmetik ailesiyle birlikte yapıyoruz. Sevgili Derya Hanım ve ekibi bizlere bugün çok tatlı bir işbirliği getirdiler. Onlar da kadını, kadın istihdamını destekleyen çok önemli bir şirket ve bize yaptıklarıyla zaten bugün çok güzel e, mesajlar onlar da veriyor olacaklar. Kurucusu Melek Hanım. Burada. İçerik üreticisi ve kız kardeş hikayeleri Mehtap ve Nazlı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ee, hızlıca sizleri bir tanıyalım mı Melek Hanım?
Merhabalar, ben Melek Pulat Konak, Turkish Me'nin kurucusuyum, bir girişimciyim ve bir kişinin fark yaratabileceğine çok inanıyorum.
Ben de Mehtap Algül, yaklaşık sekiz yıldır e, dijital medya işiyle ilgileniyorum. Aynı zamanda içerik üreticiliği yapıyorum.
Ama kadın istihdamı büyümüyor. Yani ben iş hayatı tarafındaki konulardan bahsediyorum. Hak temelli de çok konumuz var. Bu rakamlar çok önemli. Ben bir tanesini vereceğim. Biz her sene bir araştırma yapıyoruz ve şu soruyu kadın erkek bin beş yüz üç bin kişilik bir gruba soruyoruz. Ee, Türkiye temsili. Diyoruz ki e, kadın çalışarak hane ekonomisine destek vermek zorundadır. Bu e, ifadeye yüzde kaçınız katılıyor? iki bin on sekizde yüzde altmış sekizi katılıyordu toplumun. iki bin yirmide yüzde otuzlara düştü. iki bin yirmi dörtte yüzde on beşteyiz. Şimdi bu Mart ayında yeni saha sonucumuz çıkacak. Şimdi Covid'den dolayı evde kadının kapanma durumu oldu. Ee, ama toplumda büyük bir şey değişiyor mu anlamaya çalışıyoruz. Bunları konuşturmak, bunları iletmek ve e, bu e, sosyal medya story paylaşım gücünüzü bir zincir halinde örgütleyebilmek bence çok kıymetli.
Yani Melek Hanımların projelerini dinlemek çok çok keyifli. Ee, geldik YouTube'a. YouTube'da neler yapıyoruz? YouTube içerik üreticileri aslında bu e, yaptığımız her işin odağında bahsettiğimiz gibi hep siz varsınız. İçerik üreticileri var ve yaptıklarınızla zaten bize ilham oluyorsunuz. Bu etkinlikleri devam ettirebiliyoruz. E, bugün de üç farklı e, içerik üreticisi e, ve kendi dünyalarını YouTube'a taşıyabilen üç değerli isim. E, sevgili Hande Kazanova. Buyurun. E, sevgili Müjde Uzman. Sevgili Seren Özyurt. Ve marka direktörümüz Derya Hanım. İnanılmaz güçlü kadınlar gördüğümüz sahne.
Diyor artık bir yere kadar yaşta kemale erecek bir müddet sonra. Her zaman televizyona çıkacak halde olmayabilirsiniz, güzellikte olmayabilirsiniz, herkese hitap etmeyebilirsiniz. Ama YouTube bana nasıl bir yer geldi biliyor musunuz? Bizim astrolojide en önem verdiğimiz konu öngörü yapmaktır aslında. Yani öngörü sahibi olabilmektir. Havayı iyi koklamaktır. Önündeki dönemi iyi analiz edebilmektir. Aslında astroloji buna yarar. Yoksa biz geleceği görmüyoruz. Ama diyoruz ki geçmişe bakarak, döngülere bakarak önümüzdeki dönem acaba neler olabilir? Ya da önümüzdeki dönem nelerin ön plana çıkma potansiyeli var? İşte o dönemde sanıyorum yaptığım en iyi öngörülerden bir tanesi YouTube'a dahil olmaktı.
Teşekkür ederim. Kendimi çok kapattığım bir dönemdeyim ben. Çok şeyi sorguladığım. kırk yaşına girdim. Ee, yaşa inanan bir insan değilim. Ee, maddeye inanan bir insan değilim. Ama çok çok maddesel ve çok e, dış görünüşle uğraşan bir meslek seçtim. Yani hayatımın sınavını veriyorum ve e, kırk yaşında bıçak gibi dönüştüm. Yani hayatınızda görebileceğiniz en e, geçmişine bağlı, insanlara bağlı, yani bardağını koyduğu yere bile bağlı insanken Şu an üç saniye sürmüyor bir şeyden vazgeçmem ve bu yani gözle görülür bir şekilde oldu, bir günde oldu.
Bizle paylaştınız. E, teşekkür ederim. Geldiğiniz için. Ee, sevgili Müzik e, Geliştirme Müdürümüz Nur ve sevgili Melike Şahin, hoş geldiniz.
Bir kez olsun bir şeyimizi izleyip kendimizi takdir edebilelim. Baksana ne kadar güzel bir şey bırakmışız. Hala şeyin derdindeyiz. Ben niye o eteğin orasına o sarkıyor diyorum. O işte rujum niye yamuk falan. Hani illa olmayanı görmek. Bu da bana annemden e, çok şeydir. Hep negatif ve eksik olan şeyi.
Biraz D N A'mızda var galiba.
E, bence bu da biraz kadın olduğumuz için. Yani böyle yaptığımız iyi bir şeyi de sahiplenemiyoruz. Çünkü öyle bir toplumsal gerçeklikte büyümedik bence. Hep böyle hmm, ya eksik gibi oldu. Ee, üstlenemiyoruz. Bak kaç yaşıma geldim hala bir tane daha olan ne güzel yaptım şunu ya diyemiyorum. İlla böyle orasına burasına bir nazar boncuğu takasım geliyor. Mesela bundan kurtulmak istiyorum. Bunu tavsiye verebilirim. Yani çok iyi bir şeyle de kendimizi tebrik edebiliriz, alkışlayabiliriz, takdir edebiliriz. Ee, bunda da bir sakınca yok. Sanki öyle bir şey olursa ne olacak, hani çok şımarıp rotamı şaşıracağım falan gibi bir, ne o anlamadım yani.
Olacak, evet.
Neden yeterince iyi bir şeyi de yapabilelim, hani e, bunu kendimize o kadarcık bir kredi de e, verebilelim diyerek küçük tatlı bir şey.
Benim YouTube aşkı.
Evet. Toplantımız bitti. Şimdi kısa fotoğraflar, videolar çekildik. İlham dolu bir toplantı oldu gerçekten. Kız kardeşlik dayanışması forever. <laughs> Bir yandan da siparişlerini takip eder benim aşkım.
Evet.
Şimdi çaylarımızı aldık. Bakalım biraz bir şeyler yiyelim. Çok güzel cupcake'ler var. Oo.
Gün batımı çok güzel.
Evet, sizce hangisi? Hangi kafe?
Tamam, yorumları yazın.
Aquaflora.
Aquaflor yanıtlarını.
Biliyorum.
Tamam, sen söyle, sen söyle.
Bakın Floria güzel.
Şuraya. Bence trafiğe de bakalım.
Ee, trafiğe bakalım, ona göre gidelim.
Olmadı. Ben şey demiştim kendi dediğim gibi.
Trafik var buralarda bir yerde.
Ben diyorum ki Zorlu'da yukarıdaki kafede oturuyorum.
<laughs> Tamam. Ben okeyim. Sen diyorsun.
Trafiğe göre nereye gidip gitmeyeceğimize karar verelim diyorum.
Trafik var, o yüzden yakında. Zor
Yakın.
Trafik her türlü var bu saat.
yakın. Var var.
O zaman yakın olana gidiyoruz. Hadi bakalım.
Evet. Peki.
Cappuccino söyleyeceğim ben.
Ben de galiba ama yine de bakayım. Hobi olarak bakacağım.
Helal olsun bebişim. Ne oldu? Su iç, su iç.
Tanısı konamayan bir hastalığım.
Göz dişim. Beğendin mi bebeğim?
Evet beğendim ama dondurma yazmıyordu menüde.
Tatlım.
Dondurmalar zaten öksürüyorum ya, videoda öksürdüm.
Aa, eyvah.
İyi olacağım inşallah.
Biz de cappuccino'larımızı Ceyda'cığımla içiyoruz şimdi.
Biz çok iyi bir üçlü olduk bence.
Evet.
Hepimiz ayrı, çok uzak oturuyoruz. Hepimizin birbirimize evinin mesafesi üç saat var mı?
Vardır.
<laughs> Hele ikinizin arası altı saat oluyordur bile belki.
Yani sen ikimizin tam ortasındasın.
Evet, Gözde'de buluşuyoruz.
İçelim.
Değilse de boşaltırız.
Ay bu ne? Bir şey çok şey oldu şu an. Çok traditional oldu. Ben çayla
Cheers. Cheers. Öyle bir muhabbet, sohbet, öyle bir zaman geçmiş ki saat kaç olmuş artık bizden hesabı istediler. Hadi hadi gidin.
Ya bu çok güzel bir video oluyor. Ya böyle ben bunu izler duygulanırım. Anılar çocuklarıma izleteceğim.
Ben de.
Evet bence de ya. Çok güzel anı oldu.
Ay neler konuştuk ya.
Allah keşke daha çok çekseydim.
Evet şimdi bir dahaki kahve sözümüzü de aldık birbirimize.
Evet.
İnşallah yine buluşacağız.
Cansu'ya kahve borcumuz var. Siz şahitsiniz.
Güzel bir akşam oldu bizim için de. Güzel bir kadınlar günü oldu. Sisters olduk bak burada.
Bir çiçek bir böcek.
Bütün kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun.
Evet. Kadınlar gününüz kutlu olsun çiçekler. Öpüyoruz sizi.
Place my feet on the top of the hill. Enjoy myself.